Merhaba arkadaşlar, bugün Boğaz Çakra. Boğaz çakrası kalp çakrası ile üçüncü göz arasında yer alan beşinci çakramızdır. Boğaz çakrasının elementi eterdir. Bu çakra iletişim, özgünlük ve kendini ifade etme ile ilgilidir ve endokrin sisteminin iç salgı bezlerinden tiroid ve paratiroid bezleriyle bağlantılıdır. Boğaz çakrasının rengi mavidir. Mavi, açık sözlülüğü, saflığı, bilgeliği, inancı, sadakati ve güveni simgeler. Bu kısa açıklamanın hemen ardından geçelim his yüklememize. Boğaz çakranızda tuttuğunuz, kendinizi ifade etmemekle ilgili tüm yeminlerin, sözlerin, kontratların iptal edilip alanınızdan çekilmesine ve yerine koşulsuz sevgi konulmasına izin verir misiniz? Evet deyin, alanınıza yüklensin. Boğaz çakranızda konuşmama yeminlerini, sözlerini, kontratlarının iptal edilip alanınızdan çekilmesine ve yerine koşulsuz sevgi konmasına izin verir misiniz? Boğaz çakranızda içsel iletişim kurmamakla ilgili tuttuğunuz tüm yeminlerin, sözlerin, kontratların iptal edilip alanınızdan çekilmesine ve yerine koşulsuz sevgi konmasına izin verir misiniz? Boğaz çakranızda tuttuğunuz utanmakla ilgili yeminin, sözün, kontratın iptal edilip alanınızdan çekilmesine ve yerine koşulsuz sevgi konmasına izin verir misiniz? Evet deyin, alanınıza yüklensin. Boğaz çakranızda tuttuğunuz sır tutamamakla ilgili tüm yeminlerin, sözlerin, kontratların iptal edilip alanınızdan çekilmesine ve yerine koşulsuz sevgi konmasına izin verir misiniz? Boğaz çakranızdaki az önce saydığım tüm olumsuz kayıtları serbest bırakmaya izinli olduğunuzu, hakkınız olduğunu, serbest bırakmanın sizin için mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? İfade hissinin nasıl olduğunu bilmek ister misiniz? Kendinizi kolaylıkla ifade etmeye izinli olduğunuzu, hakkınız olduğunu ve bunun sizin için mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Evet deyin, alanınıza yüklensin. Eterik alemle ya da diğer bir deyişle ruhsal alemle iletişim kurmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? İfade etmeye ve ifadelerinizin anlaşılır olmasına izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu, bunun sizin için mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Evet deyin, Alanınıza yüklensin. Düşündüklerinizi paylaşırken kendinizi gergin hissetmeden rahatlıkla ve kolaylıkla paylaşabileceğinizi bilmek ister misiniz? Agresif veya dominant olmadan da kendinizi ifade edebileceğinizi, bunun sizin için mümkün ve güvenli olduğunu, bunun doğuştan gelen hakkınız olduğunu ve buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Belki de en önemlisi, konuşmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Susturulduğunuz tüm anların negatif kayıtlarının alanınızdan çekilmesine ve yerine konuşmaya izinliyim programının konulmasına izin verir misiniz? Yalan söyleme zorunluluklarınızın alanınızdan iptal edilmesine, her zaman doğruyu konuşmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Doğru söylersem zarar görürüm inancınızın iptal edilmesine ve alanınıza koşulsuz sevgi konmasına izin verir misiniz? Dedikodu yapmadan da iletişim kurabileceğinizi bilmek ister misiniz? Dinlemenin nasıl olduğunu bilmek ister misiniz? Karşınızdaki kişiyi dinlemenin sizin için mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Sesinizi duyurmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Herkes tarafından konuştuklarınızın duyulduğunu ve dinlendiğinizi bilmenin nasıl olduğunu, bunun sizin için mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Evet deyin, alanınıza yüklensin. Özgürce ve kendinize güvenerek konuşmanın nasıl olduğunu, sizin için mümkün ve güvenli olduğunu ve buna hakkınız ve izniniz olduğunu bilmek ister misiniz? Arzuladığınız yaşamı yaratma özgürlüğünüz olduğunu bilmek ister misiniz? Sevgi dilinin ne olduğunu, sevgi dilini kullanmaya izinli olduğunuzu ve buna hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Hayır demeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hayır dediğinizde karşınızdakini incitmediğinizi bilmek ister misiniz? Konuşmalarınızda ve Net bir dil kullanmaya hakkınız ve izniniz olduğunu bilmek ister misiniz? Ne zaman dinlemeniz gerektiğini, ne zaman konuşmanız gerektiğini bilmek ister misiniz? Özdeğer hissinin alanınıza yüklenmesine izin verir misiniz? Değer hissinin alanınıza yüklenmesine izin verir misiniz? Değerli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Değerli olduğunuzu bilerek yaşamaya hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Evet deyin. Her bir his yüklememiz alanınıza sevgiyle yüklensin. Bugünkü his yüklemelerimiz de bu kadar. Yarın üçüncü göz çakrada görüşene kadar hoşça kalın. Şifa olsun şimdiden.